Videoya başlamadan önce Kankalar isimli kardeşimizin, abonemizin bir mesajını okumak istiyorum. Abi fazla like gelmiyor bugünlerde. Abi elimden gelse sana milyonlarca like atardım. Abilerim ve diğer kardeşlerimin telefon ve tabletlerinden abone olup like atıyorum. Hatta bilgisayardan da yeni abone oldum demiş. Kendisine bu duyarlılığı karşısında teşekkür ediyorum. Arkadaşlar son zamanlarda evet like'larımız biraz düşük. Eğer sizler de Kankalar isimli kardeşimiz gibi duyarlı olup bu videoya başlamadan önce bir like atarsanız gerçekten beni memnun etmiş olursunuz. Ve birkaç videodur çok ısrar ettiği için Video Kardeşler isimli YouTube kanalının, yani abonemizin mesajını da okumak istiyorum. Abi ne olursun, abi ne olur adımı söyle ne olur. Hadi abi kırma beni, adım İsmail Uzun demiş. İsmail Uzun kardeşimize de buradan selamlarımızı yolluyoruz.
I tell you love, I love from above.
Hey YouTube, ben Ersin Çakı, Minecraft Pocket Edition'la devam ediyoruz. Bugün sizlere güzel bir uygulama tanıtmak istiyorum. Muhtemelen çoğunuz biliyorsunuz, hemen hemen hepiniz biliyorsunuz tabii ki. Güncellendiği için ben bir video çekmek istedim ve aynı zamanda bilmeyenler için de tanıtalım. Toolbox for Minecraft P E isimli bir uygulama var Google Play Store üzerinde, ücretsiz arkadaşlar. Sadece Android kullanıcıları faydalanabildiği için Android kullanıcıları için anlatmış bulunuyorum. Tabii ki açıklama kısmına da linkini ekleyeceğim. Evet, uygulamamızı başlattığımızda zaten kendisi otomatik olarak Minecraft Pocket Edition oyununu başlatmış olacak. Şöyle bir güzelliği var arkadaşlar, onu da söylemek istiyorum. Minecraft Pocket Edition oyununa giriş yaptığınızda, yani Xbox giriş yaptığınızda aynı modlu uygulamayı arkadaşlarınızla oynayabileceksiniz. Tabii ki ben şu anda giriş yapmayacağım çünkü az önce denemek amacıyla bir giriş yaptım. Giriş yaptığıma pişman oldum, doluştular falan, işte bu Ersin Çakı gerçek değil falan fistan, bir ton muhabbet döndü. Neyse arkadaşlar, şimdi modlu bir Minecraft Pocket Edition oyunu oynamak istediğinizde e, Toolbox, zaten isminde gördüğünüz Toolbox for Minecraft P E isimli bir uygulamadan bahsettik sizlere. Şimdi bu uygulamanın neler yapabildiğini görelim arkadaşlar. Evet, ekranlarınızda da görebildiğiniz üzere Minecraft Pocket Edition oyunu içerisinde mini bir harita var sol üst köşede. Bu haritaya bakarak işte harita üzerindeki mobların, canlıların nerede olduğunu kolay bir şekilde görebiliyorsunuz. Eğer arkadaşlarınız veya diğer oyuncular varsa onların da konumlarını görebiliyorsunuz. Aynı zamanda tüm canlıların böyle üstlerinde sağlık barı var, görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sağlık barından mesela vuralım bir kere. Bir kere vurdum, sekiz canı kaldı. İşte görebiliyorsunuz arkadaşlar, ineğin sekiz canı kaldı. Yani kaç tane canı kaldığını da kolaylıkla görebiliyorsunuz. Her vuruşunuz iki hasar seviyesine sahipmiş demek ki. Böyle vura vura ineği öldüreceksiniz arkadaşlar. Bakalım öldü. Evet. <laughs> Öldü. Şimdi tabii ki bunlarla sınırlı değil. Sadece bunlarla sınırlı olsa keşke arkadaşlar.
Şöyle bir durum var. Mesela şu anda e, game moddayız. E, hemen şuradaki kılıç simgesine dokunduğunuzda buradan survival seçeneğine dokunursan survival seçeneğini alırsınız ve hemen direkt zaten Minecraft Pocket Edition oyununu survival, yani hayatta kalma olarak oynayabilirsiniz. Bu şekilde modlu bir survival'da gerçekleştirebilirsiniz. Yine kılıç simgesine dokunduğumuzda burada zaten bir sürü seçenek var. Heal yani kalp, burada kill, öldürdü kendimizi. Direkt öldük arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Buradaki kill seçeneğine bastığımız andan itibaren ölüyoruz. Eğer heal seçeneğine basarsanız sağlığınız fulleniyor falan. Yani böyle seçenekleri var tabii ki. Ve aynı zamanda kılıç simgesine dokunduğunuzda survival modda olsanız bile fly seçeneğini aktif ettiğiniz andan itibaren bakın şu anda survival modundayım, uçuyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi, yani survival modda olup olmamanız hiçbir şeyi değiştirmiyor. Eğer buradaki fly seçeneğini aktif ederseniz uçmaya başlarsınız arkadaşlar. Ve burada no clip seçeneği var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bunun tam olarak ne işe yaradığını çok anlamadım ama arkadaşlar no clip işte, yani kurcaladıkça öğrenirsiniz. Ben çoğunu tabii ki kurcaladım ama çok da anladığımı söyleyemem. Burada level seçeneği var. Level seçeneğini böyle fullerseniz arkadaşlar level'ınızı son seviyeye getirebilirsiniz. Set max mesela burada set maksimuma ayarla. Maksimum seviyeye ayarladığımızda görebiliyorsunuz. Ekranın altında yirmi dört bin yedi yüz doksan bir level olmuşuz. Bu da enteresan gerçekten. Level'ımızı bile yükseltebiliyoruz bu şekilde. Şimdi yine kılıç simgesine dokunduğumda burada ne yazıyor? O otomatik sprint. Otomatik sprint neymiş? Tamam arkadaşlar, bakalım. Otomatik sprint. Otomatik koşma, yani kendi kendine koşuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ileri butonuna sadece dokunmam durumunda kendi kendine koşuyor. Bu da aslında kısa yol olarak gerçekten güzel. Diğer seçeneklere bakmak istiyorum. Player seçeneğinde bunlar vardı. World seçeneğinde day night arkadaşlar görebiliyorsunuz. Zamanı gece yaptım. Night butonuna dokundum ve yine kılıç simgesine dokunduğumda buraya zamanı time'ı day yaparak değiştirebiliyorum. Hava durumunu buradan yağmurlu olarak da ayarlayabiliyorum. Eğer yağmurluysa kapatmak için buradan normal seçeneğine basmamız yeterli oluyor. Evet, başka neler var? Burada Keep Inventory. Öldüğünüz zaman eşyalarınızın kaybolmaması için Keep Inventory seçeneğini aktif etmeniz lazım. Drop itemlar ve Daylight e, Cecil. Cecil'ın ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden çok bakmıyorum. Player Damage arkadaşlar. Oyuncular hasar almasın. Oyuncuların hasar alıp almamasını buradaki seçenekten ayarlayabiliyorsunuz. Tabii ki arkadaşlar bir de Enable P V P, yani buradan P V P'yi aktif etme veya kapatma seçeneği var. Set Spawn Point Position derseniz arkadaşlar bakın burada mesela Set Spawn Position seçeneği artık buranın sizin e, doğma noktanız olarak ya da spawn point noktanız olarak ayarlandığını gösteriyor. Aynı zamanda Game Speed arkadaşlar, buna çok karışmayın derim. Mesela iki buçuk hıza ayarladım. Yürümeye başladığımda çok hızlı koştuğumu görebiliyorsunuz.
Bunu değiştirdiğinizde veya kurcaladığınızda bazen sıkıntılara sebep olabiliyor. Onu da söyleyebilirim size. Bakın buraya spawn point vermişiz ama nerede o? Aynen. Spawn point noktamız bura olmuş arkadaşlar. Şöyle çıkmaya çalışıyorum. <laughs> Çok hızlı gidiyorum. Biraz yavaşlayalım. Ayarlardan tekrar speed'i aslında çok daha hızlı yaparsanız mesela en yükseği on sekiz nokta beş, bu abi uçarsınız. Yani, e, yürümek yerine uçarsınız bence. O yüzden çok kurcalamayın. Bakın zaten dünyamızı feleğimizi şaşırdık yani çok hızlı gidiyor. Neyse, bunu eski seviyesine getirelim. X bir eski seviyesiydi. Her neyse arkadaşlar, buradan teleport seçeneğine bakalım. Şimdi buradan teleportlarınızı ayarlayabilirsiniz. Mesela şu anda bulunduğumuz yere teleport olmak istediğimizde veya buraya bir spawn noktası koymak istediğimizde Add New Teleport seçeneğine bastığımız andan itibaren teleport name, e, burası ne olsun mesela? Burası doğma noktası diye yazabiliriz. Doğma noktası yazalım. Hemen bunu da yazdıktan sonra Add, ekle diyorum. Tamam, çıkalım bir bakalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi doğma noktası olarak da yazıyor. Ekranın üstünde de görebiliyorsunuz. Ve burayı hiçbir zaman kaybetmiyorsunuz. Öyle bir şey var. Yani renklerini de kendiniz seçebiliyorsunuz. Tabii ki silmek istediğinizde buradaki kalem butonuna dokunup Remove seçeneğine basarsanız bunları da silersiniz. Boşuna burada ekranınızı kaplamasın veya doldurmasın. Evet, koşmayı hızlıya aldığımızda arkadaşlar böyle saçmaladı tabii ki. Ekran biraz titriyor ama ben size gösterebildiklerimi göstereceğim. Position Effects. Buradan efektleri ayarlayabiliyorsunuz gençler sizlere. Yani kendinize efekt ekleyebilirsiniz. Açlık, zayıflık, zehir gibi bazı efektleri atayabilirsiniz. Mesela burada zıplama arttırma. Zıplama arttırma buradan ayarları da var tabii ki. Bakalım bundan ne kadar zıplayabiliyoruz. Evet, böyle ilerlerken zıplama seviyenizi veya e, neyse işte bunları artırabiliyorsunuz. Büyülerinizi artırabiliyorsunuz. Tabii ki bu niye artmadı onu da bilmiyorum arkadaşlar ama siz kurcalarsınız. Belki bende bazı hatalar da, aa, yok. Hatalar da olmuş olabilir. Aynen, hatalar olmuş olabilir. Her neyse. Şimdi inventory kısmına girdiğimizde normalde survival moddayız. Görüyorsunuz, survival moddayız. Inventory kısmına baktığımızda buradan item arayabilirsiniz. Mesela e, diamond, diamond ya da elmas kılıç diyelim. Elmas kılıç. Elmas kılıç diye arattığınızda burada elmas kılıcınızı hemen envanterinize alabileceksiniz. İşte görmüş olduğunuz gibi. Şimdi yine inventory kısmına baktığımızda buradan elmas kılıcın üstüne bir kere dokunmanız durumunda buradan elmas kılıcınıza büyü basabiliyorsunuz. Dilediğiniz kadar büyü basın arkadaşlar. E, keskinlik basalım, geri tepme basalım. İstediğiniz seviyeye kadar yükseltebilirsiniz bunları. Kılıcınıza istediğiniz kadar büyü, kırılmazlık, tamir gibi birçok büyüyü kazandırabilirsiniz. Save yapıyorum. İşte görmüş olduğunuz gibi mesela üstüne dokuna, dokunalım envanterimizde. E, ateş boyutu on dokuz, keskinlik on dokuz gibi böyle yüze iki yüze kadar çıkarabilirsiniz herhalde. iki yüze çıkarım bilmiyorum da yüze çıkacağı kesin arkadaşlar. Mesela şurada bir tane hayvan var değil mi? Şuna vuralım bakalım ne olacak. Yaklaşalım. Vurdum. Anında gitti.
<laughs> Anında çöp oldu hayvan. Her neyse, şimdi tekrar kılıç simgesine dokunduk. Inventory kısmı bu şekilde. Zaten aramak istediğinizi buraya yazarsanız hızlı bir şekilde kazma diyelim. Kazma işte görüyorsunuz, aratıyorsunuz. Hemen kazmayı da envanterinize alıyorsunuz. Rapid Build arkadaşlar, burayı gerçekten kurcalamadığım için tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum ama tabii ki siz indirdiğinizde kurcalayabileceksiniz. Ne işe yaradığını kolay bir şekilde öğrenebileceksiniz. Modlar, modlar kısmı gerçekten on numara arkadaşlar. Neden derseniz bakın burada Enable X-Ray diyor ya, bu X-Ray'i aktif ettiğinizde aşağıdaki seçeneklerden hangi bloğu seçerseniz o bloğun e, şeyini, konumunu gösterir. Mesela ben sadece Diamond'ı aktif edeceğim arkadaşlar. Tamam, sadece Diamond'ı aktif ettim. Aşağı doğru baktığımda görebiliyorsunuz yerde bir sürü Diamond bloklarının olduğunu görebiliyoruz. Yani demek ki altımızda Diamond bloklarının nerede konuşlandırıldığını da görebiliriz. Hemen şuradan Player, pardon, evet, Player'dan Survival moduna değil Creative moduna alıyorum ve aşağı doğru kazarak gitmek istiyorum arkadaşlar. Hatta şöyle elimle kazayım. Diamond'ların yerini keşfedelim. Gidelim bakalım Diamond'lar neredeymiş. Zaten X-Ray'i aktif ettiğimiz için Diamond'ların konumunu kolay bir şekilde bulacağımız için direkt yerin dibine kadar kazıyorum arkadaşlar. Oo, suyu bile geçtim abi. Daha da kazıyorum, suyun altına indim herhalde. Öyle mi? Olabilir. O katman kayası mı bu? Bilmiyorum. O suyla kaplandık. Aa, olmadı bu. Bu olmadı işte. Şuradan kazarak gidelim abi. Şöyle. Şurada diamondlar var. Kazarak gidelim. Aynen şuraya doğru gidelim. Bakalım, yaklaştık. Oldukça yaklaştık. Aslında şuradan hemen inventory'den şey alalım kendimize. Gerçi şuradan meşale alalım. Tamam, meşalemizi aldık. Sağa sola spawn edelim şu şekilde. Ve diamondların yerini görelim. Bakın arkadaşlar, X-ray eklentisiyle gerçekten diamondların yerini bulmanız oldukça kolay. Hemen şöyle yaklaşalım bakalım. Şuralarda kazalım. Kazsana abicim, neyi bekliyorsun? <laughs> Kazabilsek bir de. Evet, buraları da kazdım. Şuralara da bir tane şey yerleştirelim. Ve hemen X-ray'i kapatıyorum ben buradan. Modlar kısmından X-ray'i kapatıyorum. Ve Diamond'ımızın yerini görmüş olduğunuz gibi kolay bir şekilde bulduk arkadaşlar. Sizler de dünyanızdaki diğer madenleri kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde bulabilirsiniz. İşte Diamond'lar burada görebildiğiniz üzere. Peki Diamond'ları kapatalım. Ee, şuradan X-ray modundan arkadaşlar Enabled X-ray yaptığımızda Diamond'ı kapattım. Sadece altın bloklarını göstersin. Altın bloklarını da işte hemen aslında Diamond bloğunun hemen yanında altınlar da varmış. Onların da yanına bu şekilde giderek alabiliriz. Aslında bunu survival'ı, modlu survival oynamak istediğinizde işinizi görebilir diye umuyorum. Peki başka neler varmış? Enable minimap var. Render mobs var. Arkadaşlar buradaki mobların işte üstündeki sağlık seviyelerini, e, oyuncuların üstündeki sağlık seviyelerini falan ya da renderlarını görebilirsiniz. Minimap'i aktif edebilirsiniz veya kapatabilirsiniz. Mesela Enabled Minimap dediğinde minimap'i kapattık. Bakın sol sağ üst köşede E, küçük harita kapanmış oldu. Tekrar açmak istediğimizde buradan hemen e, minimap nerede? Minimap neredesin? Tamam, buradan aktif edelim ve çıkalım. İşte görmüş olduğunuz gibi küçük haritamız da orada ekranda görünüyor. Ve daha sonra neler yapabiliriz? Tabii ki bir sürü bir şey yapabiliriz. Minimap boyutunu ayarlayabiliriz. Bakın map'in boyutu ne kadar büyüdü arkadaşlar. Tabii ki bu şekilde kullanmak ister misiniz bilmiyorum ama çok büyüdü. O yüzden minimap'in seviyesini minimuma getiriyoruz ve tamam arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi yani istediğiniz kadar ayar mevcut. Armor H U D. Armor H U D ne demek arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Mesela elinize kılıç aldığınızda ekranın en sol en üst köşesinde yani silahınızın bir tane e, H U D görünümü var. Oradaki sağlık seviyesi, silahınızın veya kılıcınızın sağlık seviyesi ya da ne kadar kullanabileceğinizin seviyesini görebilirsiniz. Onu da açıp kapatabilirsiniz tabii ki buralardan oynayarak. Şimdi chest, hileler, işte burada da görebildiğiniz üzere bazı ayarlar var. Bunu da gerçekten kullanmadım ama kullanmak isteyenler kurcalayabilirler. Killaura, Mobs Only gibi bazı seçenekler yer alıyor burada da. Kullanmak istediğinizde bu eklentiyi kurcalayacaksınız arkadaşlar. Ben daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu videoyu da burada sonlandırmak istiyorum. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Daha fazlası için kanalıma abone olup büyümemde bana yardımcı olabilirsiniz. Bir başka Minecraft Pocket Edition videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.